Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli takipçilerimiz, e, sizlere teşekkür etmek için e, bu konuşmayı yapıyorum. E, YouTube e, adedimiz, takipçi sayımız bir milyonu aştığı için e, herhalde bir milyon yüz on dört yüz elli bin, bir milyon yüz elli bine ulaşmış şimdi.
yüz elli bin.
Fakat bir milyonu aşınca e, bir plaket gönderiyorlarmış. E, tabii biz bunların plaketine efendim rağbet eden, efendim heves eden biri değiliz ama usulleri öyleymiş. E, biz de bu plaketi efendim aldık. Lakin e, burada tabii sizlere teşekkür etmek icap ediyor. Allah Teala hepinizden razı olsun. Şu mübarek Recep-i Şerif'in onuncu gününde, Haram ayın onuncu günü yemhullahu mâ şâ ve yusbit. Allah dilediğini siler, dilediğini sabit bırakır. Ayet cellesinin tezahür ettiği buyurulan şu mübarek onuncu günde Allah Teala iki cihanda sizleri aziz etsin. Sevdiklerinizle beraber ehl-i sünnet itikadı üzere huzur ve afiyetle kimseye muhtaç olmadan yaşayıp ölmek nasip etsin. Cennette de cem olmak nasip etsin. Çocuklarınızdan, zürriyetlerinizden hayır görmek nasip etsin. Göz aydınlığı ihsan etsin. Biz sizin dünyanızın, ahiretinizin mamur olması için dua ediyoruz. Ee, tabii ki iman ile, ehl-i sünnet itikadı ile bizi takip edenler hakkında bu duamız geçerlidir. Ee, şimdi bundan sonra hedefimiz e, on milyon e, da bir daha bir plaket veriyorlarmış. Yani mesele sayının on milyona çıkması, plaket alınmasında bir fayda yok. Ama bir gösterge, bir sembolik bir durum. Sonra yüz milyonmuş. İşte ben e, on milyon zaten, yani işte Allah innallahu yuhibbu maaliyel himem ve yekrahu mesafileha. Mahmut Efendi Üstadımız Hazretleri bunu çok okurdu. Allah yüksek himmetlileri sever, alçak himmetlileri e, sevmez. Onun için biz çıtayı yüksek tutalım. Yani on milyon da değil, yüz milyonu da biz e, hedefleyelim. Nedir yani şimdi e, bu kadar şehvetleri tahrik edenler, efendim insanlara kötü şeyler, kötü ahlak telkin edenler, yani cehenneme davet edenler, orasını burasını açanlar, efendim her türlü e, rezilliği, mezelleti millete göstererek, şov yapayım diyerek efendim e, izlenmeye çalışanlar, üç milyon, beş milyon, altı milyon, on milyon, hele ki bu gavur, tabii gavurlardaki şeyler, e, sanatçılar, şunlar bunlar, orasını burasını açanlar, bunlar da tabii on, on, yirmi milyon, otuz milyon duyduklarımız oluyor. Yani şimdi bu, şu, bu durumda biz dünyamız ve ahiretimiz için E, iki cihan saadetini kazanmamız için bak şu mübarek Recep ayında hangi ibadet var, hangi gece ne yapacağız, hangi gün ne dua okuyacağız, hangi gün orucu fazilet var. Bak ölüp gideceğiz. Ölür ölmez bütün bunlarla karşı karşıya geleceğiz. Dünya bitecek yani. Bitti, çoğununki bitti. Bizimki de bitmek üzere. Biz size iki cihan saadetinde günlük oruçtur, namaz, hele üç aylar gibi, haram aylar gibi mevsimlerde bu kadar gayret ediyoruz. Yani sohbeti ayrı. Bak dün gece üç saat sohbet oldu. üç saat sırf işte on üç, on dört, on beş orucu, on beşinci gecenin fazileti, on beşinci gün namazı. E bunlar sizi kazandıran şeyler. Beni de sizi de kazandıran şeyler. Dünya menfaatine benzemez. Gelip geçici karlar söylemiyoruz biz. Sonsuz ebedi hayattan bahsediyoruz. Ölür ölmez bununla karşılaşacaksınız. Bu sizin şu anda beni gördüğünüz, dinlediğiniz gibi hak olan şeyi söylüyorum. Rüyadan bahsetmiyorum, hayalden, evhamdan bahsetmiyorum. Ahiret hakiki hayat. Ve inne dârel âhireti leyel hayvan. Bir esas gerçek yaşantı orada diyor Kur'an. Ya şurada zaten geldik geçiyoruz. Yani beş on sene çocukluk, ondan sonra gençlik, ondan sonra evlendim, meşgale, taşkala altmış yetmiş arasında bile kalmadan millet ölüyor bak. Sel gibi gidiyor ahirete. Yani biz neyin peşindeyiz ya? Sonsuz ebedi hayatı kazanmak istiyorsak sohbetleri takip edin diyoruz. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Üyelik parayla değil, her şey bedava. Allah için teşvik edin, tergip edin. İnsanları bu e, salah, hidayet, takva, maddi manevi saadet ve selametin yolu olan bu derslerin paylaşıldığı YouTube kanalımıza, e, vesaire işte kanallarımız var. Bunlara e, insanları delalet edin. Hayra delalet eden o hayrı yapan gibidir. Bak nice insanlara bu adresler veriliyor. Teşvikle beraber sonra o dinliyor. Sen teheccüd kılamıyorsun, o kılmaya başlıyor. Sen nafile oruç tutamıyorsun, o tutmaya başlıyor. Böyle on binlerce, yüz binlerce insan birbirinin teşvikiyle bugün bu yolda iki cihan saadetine ermiş durumdalar. Biz de onlardan dua bekliyoruz. Sizden de dua bekliyoruz. Hedefimiz yüz milyon olsun. Ama şimdilik on milyona da razıyız. Ee, bir an evvel apar, topar, işte harekette geçiyoruz. Bu mübarek üç aylarda da daha ziyade bir teşvik ile beraber hiçbir yerde bulamayacağınız sohbetler, hiçbir yerde duyamayacağınız faziletler. Öyle. Yani işimiz icabı. Gece uyumuyoruz, sabah kadar tetebbüat yapıyoruz, kaynakları buluyoruz, yazma kaynaklara ulaşıyoruz, dünyanın neresindense getiriyoruz. Bu şekilde meraklısı yok bu işin. Çok alim, hoca, hacı var ama meraklılık meselesi. Biz böyle meraklı bir insanız yani. Size hizmet için bir insan bir şey kazansın diye. Siz de Allah rızası için e, bu e, emeğimiz zayi olmasın. E, bunu katlayarak çoğaltalım. Hepsinden de sevaplar da size gelsin. Dualar da size bize gelsin. Allah hepinizden razı olsun. Sıhhat ve afiyetle yaşatsın. Hepinizi var etsin, aziz etsin. E, hepinize hürmetle, saygıyla selam ederim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.